Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da jailbreak videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yılbaşı yaklaşıyor, yılbaşına özel harita yaptırdık arkadaşlar. Siz de bu haritalardan yaptırmak isterseniz veya herhangi bir şekilde CSGO haritası yaptırmak isterseniz açıklama kısmında Discord linki bulunmakta. Siz de gelirseniz o arkadaşlar sizi yönlendiririm. Ayrıca sunucuda oynamak isterseniz açıklama kısmında sunucunun IP'si bulunmakta. Siz de bu sunucuya gelerek etkinliklere katılabilirsiniz. Şu anda kredi etkinliği yapıyoruz. Map'teki oyunları oynatacağım arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Dodge olacak, tamam mı? Bir sürü oyun oynatacağım size. Bu arada her kazanana 2K atacağım. Bu akşam yeni oyuncu modelleri de gelecek sunucuya, bilginiz olsun. HPT'ye verdim. Kredi oyunu arkadaşlar bu şu anda. Bilginiz olsun. Tamam. Ben şöyle buraya geçeyim, size engel olmayayım. Tamam moruk. Hayda, yaşlı olduk şimdi bak. Bakalım kimler kredi kazanacak. Kredinizi vallahi biriktirin, çok güzel oyuncu modelleri geliyor sunucuya, bilginiz olsun. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım. Ben buradan şöyle geçeyim hızlı bir şekilde. Geçemiyorum abi. Görünmez duvar var. Heh, geçtim. Kim bu abi? İnşallah ölürsün. Gö. Tamam, inşallah ölürsün. Nasıl kafa sallıyor? Ulan koskoca sunucudan cidden 2 kişi mi kaldı lan? Ayıp be. Ya bu oyunu yapamayan da ne bileyim ya. Af vermedim başta. Kanka af nasıl vermedim ya? Emin misin af verme? Kusura bakma vermediysem yani. Kazandı herhalde bu da. Tamam, bu arkadaşı ilk oyunumuzun kazananı. Evet arkadaşlar, Mason arkadaşımıza 3K krediyi gönderdim. Şu anda istek bir oyun var mı hemen chatten yazın. SKZ, hemen bir SKZ oynatalım, o da aradan bir çıksın. SKZ direkt 10 saniyeden başlattım arkadaşlar. Af vermedik daha doğrusu. Çaktırma abi. Çaktırma, hemen bir durduralım. Evet arkadaşlar, 10 saniyede SKZ yapmanız lazım. Şu tarafta 10 saniye hızlı bir şekilde gidin. Hadi bakalım. Güzel güzel güzel, bayağı bir kişi yapamadı. Güzel, 10 saniye yapamayanlar var abi. Harikasınız. SKZ 7 saniyede bakalım kaç kişi yapabilecek. Herhalde 4 kişi yapar diye düşünüyorum ben. 7 saniyede. Ha yes be, 4 kişi yaptı herhalde. 5 oldu herhalde. Yok lan, çok kişi yaptı yine. Kaç, 8 kişi yapmış. SKZ o zaman 6. Ne yazmış o, okuyamadım lan. Abi arkada videonu izliyorum, of ya. Ha, videonu izliyorum. O da iyiymiş.
3 kişi öldü abi, o da harika. SKZ 5 saniye verdim. Bunu bir kişi yapacak diye düşünüyorum ben. O da kim olur? Yani kimse yapamaz bu sunucuda 4 saniye 5 saniye. Hepsi çünkü çok kötü ban yapıyor. Kaza. Bilerek dedim ki kimse yapamasın. Bu arkadaşlar 3K'yı kazandı. Arkadaşlar bu arada aranızda şu anda 2 tane çek atacağım, tamam mı? Yok, bir tane çek atacağım. Çekte kazanan arkadaşı CT'ye atacağım. Onunla birlikte şey oynatacağız. Kuş hava oynatacağız, tamam mı? Bilginiz olsun. Çeki attım. Attım abi çeki. Angel burada mısın hemen? Tamam, burada herhalde. Geçiyorsun değil mi Angel? Geçiyorsundur diye düşünüyorum. Tamam. Evet korumacım, sıkmaya başlayabilirsin. Herkese bol şans. Kuş hava oynuyoruz arkadaşlar. Scope serbest bu arada. Ben zorlanırsam scope açarım, bilginiz olsun. Vuramam diye düşünüyorum zaten. Hiç vuramadık abi, güzel. Fokus atarım bak, söyleyeyim ha. SM'yi de açalım abi. Fokus atarım bak, söyleyeyim. Fokus da atarım ama ben kimseye vuramıyorum nedense. Çok mu kötü oynuyorum acaba? Ondan mı? Korumam da kötü bu arada. Ben de çok kötüyüm. Evet abi, çaktırma. Çok kötüyüz, çaktırma. Normalde tıkır tıkır vurmam lazım benim oyuncular ama niyeyse vuramıyorum. Ha, Batuhan Keser öldü. Ulan Batuhan ne kadar şanslısın lan. <laughs> Adamsın lan sen. Sen olmasan adam öldüremeyeceğim ha. Şu Ömer'e vuracağım, arkama geçip duruyor ya. Fox atacağım sana Ömer. Vuramadım ki. <laughs> Koruma tamam, silah değiştiriyoruz kanka. Silah ver. Et me. Ne olsun? USB ile vursana kanka. USB ile vur, USB ile, tamam. Koruma. USB ile vur, tamam. Hadi başla. Rastgele vuruyorum bu arada. Şey olmasın diye. Koruma, sende hangi silah varsa tabanca olarak onunla sıkabilirsin. Böyle rastgele sıkıyorum gördüğünüz üzere size de yani. Kazandı herhalde bu. Yo, 3 kişi yaşıyor lan daha. Nasıl 3 kişi yaşıyor? Vay, çakallara bak, arkama saklanmışlar.
Tamam, öldürdüm. Çakallara bak. Tamam sen kazandın kanka, sakin ol. Kimmiş bu? Musti. Evet, Musti de 3K'nın sahibi oldu. Arkadaşlar hücre nasıl bu arada? Bakın yılbaşı çorapları var, içinde bıçakları var yani. Bu bıçaklara E'ye basıyorsunuz alıyormuşsunuz öyle dediler ama bak yok öyle bir şey. Tabii ki şaka yaptım. Diğer oyunda görüşmek üzere. Arkadaşlar size XKZ oynatıyorum. Gravity var değil mi? Tamam, kapatayım hemen. XKZ oynatıyorum arkadaşlar size. Köprüyü geçtikten sonra ilk gelen alırım köprüye geldikten sonra. Can yerine alırım aynen kanka. Köprünün karşısına geçti mi bitiyor. Çektiğim gibi başlarsınız. 3, 2, 1 çektim. Başlayın abi. Yukarı çıkacaksınız. Yapmak istemeyen varsa çıkabilir bu arada. Ben şöyle size yandan göstereyim izleyicilere. Bu kimse geçmiş olsun. Batuhan Keser. Şu en öndeydi adam, en aşağı düştü. Bu Destroy de Allah bilir. İnşallah ayağın kayar düşersin amin. Hah yes be, hadi ya yaylan hadi. Hadi. İnşallah yine düşersin amin. Yes abla adamsın. Kim bu? Kimse göremiyorum, çaktırma. Destroy yine düşersin amin. Ayağın kayar hadi be, ah be. Hop köprüye kim geçti? Köprüye bu geçti. Mason. Kredi ver. Mas. Video kayıtlarından bakabilirsin bu arada. Video kayıtlarından bakabilirsin. Can yeri demedim bu arada. Köprünün karşısına dedim. Bilgin olsun. Evet arkadaşlar. Bu sefer de zor KZ oynayalım mı? Zor KZ. Af verdim. Bunun diğer KZ var ya, onun tam tersi. İlk bitireni alırım, tamam mı? İlk bitireni alırım. F oynatmayacağım bu arada. İsteyip durmayın. Rocky hoş geldin sen de. Roar diye pardon. Çektiğim gibi ilk bitireni alacağım, tamam mı? Zor KZ oynuyoruz bu arada. Tamam, çektim. En üste çıkan kazanır abi. Burada var. Den 3K. Bak 3K 3K geliyor ve bu akşam yeni karakterler gelecek sunucuya, bilginiz olsun. Sıradaki oyunumuz 9 renk bu arada. Off. T'den boss. Dur. Oyunu bilmeyenler varsa kısa bir şekilde kanka sunucuya FOV gelmeyecek bu arada. Jailbreak'te FOV olmaz. Karşınızda tablet gibi bir şey var arkadaşlar. Tablet mi dersiniz, televizyon mu dersiniz, artık ne derseniz deyin. Sağa geç, sola geç, kırmızı rengi gösteriyor. Kırmızıya geçiyorsunuz, sarı diyor, sağa geçiyorsunuz, lazer diyor, lazerden kaçıyorsunuz vesaire vesaire. Oyunu sona kadar alırım. Herkese bol şans. Oyunu boşalttım. Let's go. Videonun ilerleyen saatlerinde ben göstereceğim. Şu anda göstermeyeceğim. Çok uzun sürüyor çünkü 5 dakika falan sürüyor. Evet arkadaşlar bayağı az kaldı bu arada. 7 kişi kaldı. Bakalım kim kazanacak, ben çok merak ediyorum. Oha renk körleri lan. Musto ile Mason renk körüymüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Hakikaten yazıklar olsun yani. Turuncuyu kahverengi olarak gördüler ya. Ben Batuhan'ın öyle yapar diye düşünüyordum. Batuhan çünkü Fransız. Ne alaka ben de bilmiyorum. Uydurmak istedim bir şeyler. İnşallah ölürsün o zaman Furkan. Furkan diyorum şey. Batuhan Keser.
Şu karaktersiz olan var ya o şey. Karaktersiz derken yani karakteri olmayan kişilere karaktersiz deniyor ya. Hadi bakalım. Kim kazanacak ben merak ediyorum. Bu arada bir bıçak değiştirelim ya. Bıçaktan sıkıldıysanız. Bu bıçak da sevmiyorum bunu ben. Aga be, eski bıçağım aklıma geldi. Tamam, Destroy kazandı bu arada. Evet arkadaşlar, kule oynuyoruz. Paraşüt basmadan en dipteki suya, yani şu küçük karedeki suya var ya, atlayan kazanır. Atlayan her kişi 3K kazanacak, bilginiz olsun. Paraşüt basmaya yasağınız var. İsmini söylediğim her şeyini bozar atlar. Tamam. Görüşürüz guys. Paraşüt basma infazı tabii ki de geçersiz kalır. Yani basamaz. Bilginiz olsun. Evet, başlayalım isterseniz. Deniz atlama. Şaka, tamam. Hadi atla Deniz. Başlattık. Atla. Batuhan atla. Hatta şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu deliğe atlarsanız 5K, şu deliğe atlarsanız 3K, şu deliğe atlarsanız da 1K. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Destroy atla. Anlaşmadık. Tamam, anlaşmadık. Sen atmayacağım o zaman. Tamam. You are my car atla. Bir daha oynatmayacağım bu arada. Tamam. İsminizi göremiyorum ya. Arap atla kanka. Arap atla. Mason atla. Değil mi? Tab'dan bakıyorum zaten. Bir de şekilde şu atlıyor. Sanki atlayacak. Elitle atla. İsmini okuyamadım ama çaktım, atla. Pikachu kafalı adamsın. MR Spy Mustafa atla. Silver Mustafa atla. Atla bakalım. Kimse atlayamadı ya lan, helal olsun. Foxy atla kanka. Tamam. El Patron atla. Atlayamadı zaten arkadaşlar. Atmayacaktım zaten. Vuracaktım adamı. Roar diye atla. Server niye böyle noob? Ben demiyorum kanka. Server çöp dolu ya server. Arkadaşlar videoyu izleyen varsa, böyle global iyi oynayan varsa sunucuya gelsin ya da bak bu sunucuda çöpler dolu la. Daha çizgiye atlayamıyorlar. Angel atla. Q atla kanka. Dark atla. Kapı kule atla. Morgan atla. Kapı kol atla. Angel atla. Dark atla.
Adamlarım benim be. Ulan sizin babanız şey mi lan, Terminator mü böyle atlarınız ha? Videoda izleyin, harika çıktınız. İkinize teşekkür ederim böyle bir güzel atlama yaptığınız için. O zaman kredi ver. Et Ali ve kaç K atayım size? Bir K attım abi. Bir K dedik, 1K. Aferin. Tamam. Bani de açalım. Evet arkadaşlar, katil kimi bilmeyenler varsa kısa bir şekilde anlatıyorum. Aranızda bir tane katil var T takımından birisi. Bir tane de T takımından bir tane CT var. O da yani dedektif. Dedektifin amacı katile bulmak. Katil ise bütün herkesi öldürüyor. Bilginiz olsun. Yerde altınlar var. Altınları toplayarak 15 altın yaptığınız zaman bir tane dedektif yayı alırsınız. Dedektifin elinde yay olur. Bilginiz olsun. Bu yay katili öldürmek için kullanılır. Katilin elinde de elmas diamond bıçak olur. Bilginiz olsun. Tamam. Herkese bol şans. Evet. Sesi birazcık açayım. Kim kazanacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Evet. Map'te bir tane katil var. Ben göremedim katilin kim olduğunu. Şu dedektif bu arada, onu gördüm ama katili göremedim. Belki bu müzikten telif melif verim. Volüme sıfır atıyorum. Yani olmaz. YouTube sağa sola belli olmuyor. Katili bu. Katili bilmiyorum vallahi beyler. Siz biliyorsunuz katilin kim olduğunu. Öldü mü katil? Öldün mü Lordiye? Tamam. Okey. KK bir 5 saniye, 5 saniye daha verdim. Devam ediyor oyun bu arada. Acaba katil kim? Ha, ben katili gördüm. Katili gördüm. Katili gördüm. Ne zıplıyorsun ya? Gitsene başımdan. Manyak. Elini öpeyim. Yok sağ ol, gerek yok. Katili öldürmezsen ben seni öldüreceğim. Biliyorum katilin kim olduğunu bu arada. Öldürmeye başlasan iyi edersin. Hayatıma bu kadar çöp bir katil görmedim ya. Yazıklar olsun bu katile ya. Kanka sağ klikle öldüreceğim. Sağ klik atma bıçağı. Öldürüyorum seni bak. Bak öldürüyorum. Bilmiyordum. Tamam vur kanka artık. İnsanlara vur artık, vur. Dedektif ne yapıyor oğlum? <laughs> Katil öldürdüm. Tamam okey, öldürdüm. KK bir saniye daha verdim. Bıç gitti kardeş. Kanka bıçak gitti de senin o bıçağı alman lazım işte. Attığın yere gidip alman gerekiyor. Yani senin hatan o. Hani bıçağı yere attın ya, ben seni gördüm. Şurada bıçağı yere attın. O bıçağı gidip alman gerekiyordu. Öldü mü katil? Tamam. KK bir saniye daha verdim. Hadi bakalım. 10 kişi yaşıyor daha.
Evet, katil tek yedi abi, güzel. KK bir saniye daha verdim. Bundan sonra yaşayan herkese bir K vereceğim bu oyundan sonra. Katil öldükten sonra veya dedektif. Katil ne kadar kişi öldürürüz artık. Katil 15 saniye var öldürmek için bu arada, yoksa öldüreceğim. Kanka hiç anlamadılar SMR Spy senin olduğunu. Bir de böyle bıçağı saklayarak gidiyor ya. <laughs> İnanılmazsın ya. Kredi ver et al 1K diyorum bu arada. Al değil. Alive. 1K attım abi herkese de. Devam edelim bu arada. Ciddi oyunumuza. TG'yi bilmeyenler varsa kısa bir şekilde anlatıyorum bu arada. Bu arada bir tur oynayacağız bu oyunu. Bir turda kalan bütün oyunculara 1K kredi hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Mavi takım ve kırmızı takım ikiye ayrılıyor. Mavi takımla kırmızı takım vs atıyor. Kazanan takıma da 1K atıyorum. Bu kadar basit. Oyununuz da ne olsun biliyor musunuz? 500 can artı Negev. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Başlattım. Benim oyunum donmasın da sizinki donarsa donsun, önemi yok. Takım oyunu seç. Hazır mısınız? Başlattım. Destroy'un bir bilgisayarına girsin şöyle bir güzel bir drop. Oh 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 oh. En sevdiğim oh. Oh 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 oh. 5 kişi kaldı. 5 kişiye kredi verin atalım. Evet Ali ve adamlar içinizden geçti değil mi kanka? Aynen öyle. Tamam. Şu oyunu oynatmak istiyorum bu arada direkt. Şuraya çit atıyorum. Çit. Gelti çektiğim gibi ilk yukarı çıkanı alırım City'ye. Bilmeyenler varsa ben de bilmiyorum yani. Tamam mı? Çektiğim gibi ilk yukarı çıkanı alırım. Çektim. İlk yukarı çıkanı alacağım bu arada. Roket oyunun ismi bu arada. Roketten ilk yukarı çıkan kazanır. Bizim sunucunun eski oyuncuları bilir bu oyunu. Oh oh oh. Biri bitiriyor valla. Destroy inşallah düşersin amin. En başa düşersin inşallah. Benim belki duam kabul olur, düşersin amin. Ah be düşmedi ya. Tüh ya. Tüh be. Bir de ver. Best 3000. Surf oynuyoruz arkadaşlar. Benim olduğum yere ilk gelene 3K kredi, hazır mısınız? Af geldi.
Bunny kapalı herhalde. Bunny'yi açtım. Benim olduğum ilk yere gelene 3K kredi. Benim olduğum yere ilk gelene 3K kredi. Evet, bekliyorum hala oyuncularımızı. Benim yanlış yere gittin kanka. Testere yan. Ana gelmiş adam. Q geldi bu arada. Kredi ver. Q 3000 abi. Tamam. Arkadaşlar geltiyi çekiyorum buraya. Normal bu hop B2 yapan, yani buranın en üstüne çıkana tam tamına 10K atacağım, anlaştık mı? Çektiğim gibi ilk en yukarı çıkana, bakın çektiğim gibi ilk en yukarısına çıkana 10K kredi atıyorum. Çekiyorum, çektim. Bak ilk yukarı çıkana 10K atıyorum bu arada. Hazırsanız başlayın, hadi let's go. 10K kredi bakın ha. Bu da son oyunumuz olsun, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, Q ileride bu arada. Q yere düştü, geçmiş olsun Q'cum. Evet, sen de yere düştün. Bu arada yavaş yapın, aceleniz yok. Kambiz inşallah ayağın kayar düşer derdim. Neden öldü zaten. Bunlar da Mason inşallah ayağın kayar düşersin amin. Deniz inşallah sümük. Sümük boğazı kaçmaz abi. <laughs> Ne alaka? Şimdi beddua edecektim, olmadı. Senden o düşmemiş, tamam güzel. Mason en önde bu arada. Mason yapacağına inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Düşersin diye düşünüyorum. Çünkü sen kötü oyuncusun. Bu sunucunun en kötü oyuncusu sensin Mason. Kıskanma. Aa, en aşağı düştün, düşmedi tamam. Mason düşeceğim biliyorsun değil mi? <laughs> Düşsene güler ama. Aha, aha. Efendim Dark'cığım söyle. Arkadaş server var mı? Ha, ARK server. Yok kanka. Adam bitirdi herhalde ya diye düşünüyorum. Helal olsun. Vanilya yaptı bir de yani adam işte öyle pek fazla durmadı. Helal lan sana, aferin. Bu oyunun kralıymışsın sen, haberimiz yokmuş. Baksana adam iyi bitirdi lan. Vay be. Aa düştü. Aha. Düştü lan. Aa Pikachu önde, Pikachu. Aa Şişko öndesin. Kambis öndesin. Yavaş yap, alırsın Kambis. Kambis arkanda Vanilya geliyor, koş. Ben AFK geleceğim, hadi görüşürüz. Kambis geldi arkanda Kambis. Aha geçmiş olsun, Kambis yakaladı. Evet. Ucucalar şu anda. Mason geçti. Kambis tokatlandım yoksa. İnanılmaz. Maç gibi zevkli. Ve kim kazandı az sonra göreceğiz. Ve de kazandı abi adam. Mason. Karar. Mason. Mason karadığını sakla, tamam mı? Bu akşam kostümler gelecek. Onlardan alırsın bir tane. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup açıklama kısmından da sunucumuzun IP'sini, Discord linkimizi bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ayrıca dediğimiz bu maplerden yaptırmak isterseniz de açıklama kısmında Discord linki var. Bizim sunucuya gelirseniz ben sana size yardım ederim, yani arkadaşa ulaştırırım sizi, bilginiz olsun. Map çok güzel oldu. Ellerine sağlık bu arada. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.